Vay Nazif hocam.
Oho Cafer'cim.
Dalmışsın hocam. Kolay gelsin. Hayrola?
Ne yapayım be Cafer? Beklerken şurada sınav kağıtlarına bir bakayım dedim. Ha, bitirdin pilavı ha?
Bitirdim hocam. Ama ben de bittim vallahi. Dondum dondum. Eve gidip vurup kafayı yatacağım. Sabah 6.30'a kadar ne uyuyabilirsem artık.
<laughs> Benim de 8.30'da dersim var.
Ne olacak bizim bu halimiz be hocam?
Sorma.
Hadi iyi geceler. Kolay gelsin.
Sana. Efendim buyurun.
Boş musun?
Boşum buyurun.
Burası arabanın önü mü?
Önü.
Ha, ben de seni müşteri sanmıştım.
Olur efendim. İnsanlık hali. Ne tarafa?
Gece tarifesi mi?
Evet. Gece yarısından sonra gece tarifesi.
Bilmem. Gündüz tarifesi aç.
Hadi öyle olsun, beklemeyelim. Ne tarafa?
Çek Bolu'ya.
Anlamadım.
Bolu'ya çek.
Hop hop beyefendi, Bolu bu tarafta, bu tarafta gel.
Bir de hapse atarlarsa bu yaşta sabıkalı olacak kafasız.
Bozma moralini kız sen de hemen. Ne hapsi?
Kız kulağına laf girmiyor ki salağın. Ne işin var senin protesto gösterilerinde? Rezil oldum.
Sus kız sen de şimdi got got got.
Emniyette dayak filan atmasalar. Ay neler okuyoruz gazetelerde.
Atmazlar kız. Getirme aklına öyle kötü şeyler. Şöyle bir iki cop yemiştir belki.
Ah, ay! Yemiş midir?
Yok kız yok. Belki de yememiştir.
Ah, geldiler.
Geldiler.
Yenge hürmetler.
Ne oldu kız Yavuz?
Dava kapandı ablacığım. Emniyetten bir ahbap buldu vatandaş.
Heyecandan kalbim duracaktı vallahi. Kız sen hiç bizi düşünmüyor musun ha?
Ay, ay Serpil'cim.
Hiç düşünmüyor musun? Yolayım mı o etlerini? Ne işin var senin o memur gösterilerinde falan?
Öf anne, bir de şimdi sana mı ifade vereceğim?
Sus kız sen de.
Hem suçlu hem güçlü. Duyuyor musun terbiyesizin ettiği lafı Sedat?
Yükseltmeyin sesinizi kardeşim. Aa, apartmana reklam olmayalım bu saatte tak.
Kız ne var bunda? Utanacak bir şey mi yaptı?
Daha ne yapacak? 3 kuruş maaş alan bir memur parçasıyla fingirdeşliği yetmiyormuş gibi bir de onun aklına uyup sokak gösterilerine katılıyor.
Ne fingirdeşmesi baba?
Vatandaş hakkını arıyor birader. Memura %15, sonra her şeye %100'e yakın zam.
Arkadaşlarının yanında olacak tabii.
Olmaz öyle arkadaş canım abicim tak. Gördük işte. Sümüklü böcek gibi bir oğlan.
Ha.
Kandırmış şu salağı. Onun gözü benim servetimde kızım, servetimde. Uyan cız.
Aman baba, hangi servet Allah aşkına? Bir şey söyle de biz de inanalım.
Aslı.
Ah, kız sen hala konuşuyor musun ha?
Aa, ay, Serpil.
Sen Yavuz amcana dua et. O olmasa hapishanelerde çürüyordun şimdi.
Geçti o devirler yenge. Memlekette ifade özgürlüğü var artık. Bak 2000'e girdik. Avrupa Birliği'ne aday olduk. Öyle değil mi birader?
Öyle canım abicim, öyle de... Benim kızım anarşist olamaz. Yakıştıramıyorum kendime ya.
Dur yapma.
Aa, vurma kafana şöyle kız. Aa, hasta mısın be?
Gül, uyuyor musun Gül?
Buyurun pilavcı, pilavcı.
Şşt, yavaş ol çakarım ha.
Yavaş ol çakarım ha.
Ay, aşk olsun Cafer, yıktın devirdin ortalığı.
Uyandırdın mı?
Yeni mi geldin?
Dondum dondum. Bir ye bir şükret Gül. O zavallılar çadırda kim bilir neler çekiyorlardır.
Bitirdin mi pilavı?
Bir tabak kalmıştı, onu da ben yedim. Öldüm Gül. Dizlerimde derman kalmadı vallahi.
Hadi hadi bırak söylenmeyi de yat.
Tak tak Sedat'ın kızını gözaltına almışlar galiba. Sen bir şey duydun mu?
Haberim yok. Nereden duyacağım gece vakti?
Nazif Hoca da taksideydi şimdi. Müşteri bekliyor. Of, bir yandan da kağıtları okuyor fukara. Onun da iflahı kesiliyor benim gibi. Vay. Şu omzumu ovsana Gül sevabına.
Ay hiç uğraşamam vallahi Cafer. Ayakta zor duruyorum zaten. Topu topu 3 saat daha uyuyacağım.
Biz kaç saat uyuyacağız? Sen de hiç halden anlamıyorsun ha. Gelmişiz şuraya yorgun argın. Tövbe tövbe.
Cemil! Sabah koşusu mu başladı şimdi de? Gel buraya.
Dokunma bana Sevim. Nefes açıyorum ben. Protesto koşusu bu. Tekel zamlarını protesto ediyorum.
Başka bahanen kalmadı mı? Bugüne kadar aklın neredeydi? Gel buraya, hasta olacaksın. Adem! Adem tut şunu, tut kaçmasın.
Uzak dur, karışma madem.
Sana buraya gel dedim. Hadi bakalım alıyor muyum içeri?
Günaydın yenge. Ne yapayım bunu?
Günaydın. Bırak şuraya alsınlar.
Gitti mi Cafer abi?
Yok canım. Kalkamadı daha, debelenip duruyor. Bir tek o çalışıyor sanki. Bir çalım bir çalım. Ölüyormuş, donuyormuş. Vay efendim, niye hiç para biriktiremiyormuşuz? Bıktım sizin pilavınızdan da çalımınızdan da. Satmayın, istemiyorum para falan.
Söylenme, söylenme. Arkamdan mı konuşuyorsun sabah sabah?
Yüzüne karşı da söylerim, senden mi korkacağım?
Yenge barut gibi abi. Ne oldu? Kara kedi mi geçti aranızda?
Ya bırak be penguen. Sabaha karşı iflahımız kesilmiş, eve geliyoruz. Ah, devrilmiş yatıyor. Uyandırdık diye bir karış surat. İnsan bir çorba ısıtır kocasına be. Yürü.
Ne o iblis, bu saatte mi açıyorsunuz dükkanı?
Geciktik Halil Bey biraz. Kusura bakma.
Sen de mi başladın kaytarmaya? Müşteri böyle kapıda bekletilir mi? Kıracağım boynuzunuzu. Nerede bu uyuşuklar?
Bilmiyorum Halil Bey.
Yürü hadi yürü. Konuşturma beni müşterinin önünde. Buyurun arkadaşlar, kusurumuza bakmayın. Geciktik.
Buyurun.
Bir daha olmaz. Buyurun.
Buyurun buyurun.
Heh. Tembele iş buyur, arkasından kendin git. Heh. İnsan kendi oğullarına da güvenemeyecekse tövbe tövbe.
İyi günler. Ne oldu babacığım? Daha yeni mi açıyorsunuz? Yok mu çocuklar?
Gelmemiş miskinler, kalkamadılar herhalde.
Bak terbiyesizlere. Olmaz ama. Dur babacığım, yardım edeyim ben.
Peynire yine zam mı geldi Yusuf abi? Yuh be!
Sana yuh. Doğru konuş müşterinin yanında. Biz mi yapıyoruz zamları? Sen git onu toptancısına söyle.
He. Adamın zaten kafası bozuk. Dikkat et sözlerine penguen.
Heh! Saat kaç iblis? Nerede söndürdünüz feneri? Gelin buraya bakayım. İçki mi içiyorsunuz yoksa geceleri?
Ne içkisi baba? Saat çalmamış uyanamadık.
Ondan değil, bekarlık zor baba. Bizim senin gibi karımız yok.
O nasıl konuşma iblis? Müşteri bizi dinliyor. Kırarım boynuzunuzu.
Dur babacığım, yorulma. Bana bırak. Bırak ben döveyim ikisini de.
Çekil iblis, karışma sen.
Hiçbirinde iş yok bu senin çocuklarının.
Sana çekil dedim iblis.
Üçü de birbirinden terbiyesiz. Falakaya çekmek lazım bunları.
Ne yaptık enişte?
Ablaları bunlardan beter. Alıyor Türkan Hanım'dan parayı, anında dolara çeviriyor, hop cebe.
Ne dedin, ne dedin?
Öyle babacığım, bize zırnık koklatmıyor. Bir dırdır bir surat. Ne biçim yetiştirmişsin sen bunları?
Sana hesap mı vereceğim müşterinin yanında iblis? Kırarım boynuzunu.
Ne dedim babacığım?
Daha ne diyeceksin ha? Gel! İblis! Kaçma!
Günaydın baba, erkencisin bugün.
Günaydın kızım. Siz de geç kaldınız.
Uyanamadık baba, Nazif çok yorgun. Sen ne yapıyorsun?
Yapıyoruz işte bir şeyler kızım sevabına.
Aa, Nazif'in notlarını deftere mi geçiriyorsun?
Sınav kağıtlarının yarısına bakamamış. Onları da ben okudum.
Çay suyu var ocakta kızım. Demliği ver kaynadıysa.
Baba niye yaptın bunu? Nazif kızacak.
Niye kızacak Allah Allah? Fena mı?
Aa.
Çocuklar notlarını sorunca ne cevap verecek? Kusura bakmayın çocuklar. Akşam takside çalıştım, kağıtlarınıza bakamadım mı diyecek.
Ne oldu babacığım, bir şey mi sinirlendin gene?
Yok bir şey evladım, gel.
Sınav kağıtlarını okumuş.
Ne yaptın sen baba?
Okuduk, ne olmuş? Kabahat mı ettik?
40 kere söyledim ama baba. Niye karışıyorsun benim işime? Ya dokunmasan olmaz mı şunlara?
Bağırma ulan eşek. Karşında babam var senin. İyilik de yaramıyor sana. Gördük verdiğin notları. Hepsi 40'ın altında.
Ne? Yoksa onları da mı değiştirdin?
Değiştirsem ne olacak? Sıfırcı. İnsafın kurusun. 15, 23, 12 not mu bunlar? Bir kalem, bir silgi kaç para sen biliyor musun?
Of!
21, 22, 23, 24, 25.
Yeter oğlum benden bu kadar.
Ne çabuk avlattın be enişte. 27, 28.
Yeter Ali, bırak sen de enerjini toplantıya sakla.
30. Kendimi acayip formda hissediyorum enişte.
Bugün bizim günümüz oğlum, büyük gün.
Büyük gün vallahi enişte. Ajansımızın doğum günü, çok heyecanlıyım.
Size bir şey itiraf edeyim. Birkaç gün öncesine kadar işin bu noktaya geleceğinden hiç umudum yoktu.
Hadi bakalım buyurun. Genç iş adamlarına taze sıkılmış portakal suyu.
Harikasınız efendim. <laughs> Çabuk içelim de vitamini kaçmasın.
Eline sağlık anneciğim.
Her sabah yapacak mısınız bu egzersizleri?
Yapacağız ama böyle zor oluyor anne. Bir yürüme bandı alalım eve.
Ha, o da bisiklet gibi 2 günde atılır bir köşeye.
Biz elbise askısı olarak kullanıyoruz efendim.
Onu da kendine al artık oğlum. Koskoca iş adamı oldun.
Daha bir şey olmadı efendim. Aday henüz.
Ne adayı enişte? Ortak değil miyiz? Sen şimdi şirketin ayak işlerini de bize yaptırırsın.
Yapacaksın tabii oğlum. Biz ne dersek onu yapacaksın. Gözüm sürekli üstünde olacak ona göre.
Oo, kıyamam ben ona. Oo.
Ben bunu da içtim ama sahibi var mıydı efendim?
Bilmem, tahmin et bakalım.
Kaşla göz arasında götürdüm babamın portakal suyunu be enişte.
Afiyet olsun, sıkarım yenisini. Ağırdan alıyorsunuz ama kaçta gideceksiniz mali müşavirin bürosuna?
Vaktimiz var efendim.
Hadi hadi sallanmayın, daha tıraş olacaksınız hadi.
Önce patronlar oğlum, ağır ol.
Ya tuvalette patron matron yok enişte, önce kim giderse. Baba bir dakika, baba bir dakika.
Dur oğlum, ne oluyor ya? Yavaş biraz.
Toplantıya yetişeceğiz de baba.
İnsan bir günaydın der.
Günaydın efendim.
Kusura bakma baba, heyecanlıyız da biraz.
Geçin bakalım, geçin. Önemli adamlarsınız tabii. Çok para kazanın da inşallah kendinizi çift tuvalette ev alın. İftihar edelim bakalım, biz de kendi tuvaletimizi kendimiz kullanalım.
Oo, portakal suyu mu sıkıyorsun lan sen?
Evet Şükrücüğüm, günaydın.
Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım. Sen de heyecanlı mısın bunlar gibi?
Biraz baba. İnsan kaptırıyor kendini ister istemez.
Bilgeciğim unutma, asıl sorumluluk sende. Aydın'la Ali'yi biliyorsun, bir araya gelince çocuklaşıyorlar.
Öyle göründüklerine bakma anne. Aslında ikisi de çok ciddiye alıyor bu işi.
Sen yine de dikkatli ol. Mahir Bey bu işlerin kurdudur. Sözleşmeye son şeklini vermeden önce aklına takılan her şeyi sor ona.
Tamam baba, soracağım, hiç merak etme.
Hiçbir şeye formalite deyip geçmeyin sakın. Başını şişirmiyorum ben.
Aşk olsun baba, o nasıl söz?
İşi baştan sağlam tutarsanız sonra üzülmezsiniz kızım.
Tabii ya anne, bize güvenin biraz ama.
Güveniyoruz kızım, güveniyoruz. Nasihat etmeden de duramıyoruz. Ne yapalım?
Aman yarabbi. Yine mi deprem? Neredesin ibrikçi, ne oluyor?
Hay Allah, seni de mi uyandırdılar abi?
Uyanmak mı ibrikçi? Can havliyle fırladım yataktan. Deprem alarmı sandım.
Ya.
Ekmeği, gazeteyi, kapıyı as diye tembih etmedi mi Cafer'e? Neden öyle zile basıyor uzun uzun?
Cafer değil abi, kızlar geldi de.
Rezalet ama. Uykumu mahvetti yaramazlar. Bak çekeceğim kulaklarını onların. Kendi neredeymiş?
Biraz rahatsızlanmış galiba abi.
Ne yazıyor gazeteler?
Bakmadım da abi.
Oku bakayım ibrikçi. Öyle cinayet, bombalama falan varsa geç tabii, canımız sıkılmasın.
28 Şubat bitmemiş.
Ah, yavaş Gül. Felaket acıyor valla. Zonk zonk zonkluyor.
Oynatma başını.
Çok fena indirdi bastonu. Feleğimi şaşırdım valla. Beyin kanaması falan geçirmem inşallah.
Olmaz bir şey, korkma.
Adam oğullarına kızmış, acısını bizden çıkardı. Ah acıyor.
Hadi hadi. Sen de kim bilir ne yaptın. Delirttin adamı. Bu sabah tersliğin üstünde zaten. Unutmadın bana söylediğin lafları.
Ah anam. Vur bakalım Gül. Eline fırsat geçti ya, bir tane de sen vur. Ah!
Sen de ekmeği ver. İyi günler. Buyurun.
Vay yavrular, iyi günler. Size kaldı bu iş ha? Nerede babanız?
Babam hasta Yavuz amca.
Vah vah. Dün turp gibiydi. Ne oldu böyle birden?
Dedem kafasını kırmış bastonuyla.
Kafasını mı kırmış?
Kazayla olmuş Yavuz amca.
Bak sen. Görünmez kaza ha. Geçmiş olsun.
İyi günler.
Ha durun bir dakika çocuklar, durun. Çekin şuradan birer beşlik. Yavuz amcanızdan okul harçlığı.
Teşekkür ederim Yavuz amca. Ben de Yavuz amca.
Bir şey değil çocuklar, hadi bakalım güle güle.
Ablacığım kalk. Bacak kadar çocuklar çalışıyor, sen yan gelip yatıyorsun.
Kız ne olmuş şurada birazcık keyif yaptıysak? Onu da mı çok gördün? Dergilerimi ne yaptın? Niye getirmedin buraya?
Ablacığım fırla, hasta etme vatandaşı.
Ah! Kalktık işte kız. Çekmesene şöyle katil gibi.
Konuşma ablacığım. İyice girdin sanatçı havalarına. Bak dökülüyoruz burada. Düğmeler kopuk. Pantolonlar buruşuk. Vatandaş kendisi mi dikecek, kendisi mi yapacak ütüsünü?
Ay kıyamam sana. Çıkar hadi çıkar şunu. Dikerim 2 dakikada. Galata'dan at beni at beni. Halice
Cıvıtma ablacığım. Eli kolun rahat dursun. Düğme cebinde.
şafakta horoz sesi öpüp öpüp uyandır beni.
Heh, ver annem.
Kızım kaç kere söyledik şu asansöre tek başınıza binmeyin diye size.
Baba çok komik olmuşsun.
Sorduk mu sana?
Hadi kızım geç kalmayın okula.
Dağıttınız mı her şeyi güzelce? Bir terslik yok inşallah.
Yanlışlıkla Cenap amcaların ziline bastık.
Uyandırdınız mı? Laf girmiyor ki kafanıza. Kapıyı asın dedik size.
Yeter Cafer. Azarlayıp durma kızları. Yeşim hadi kızım. Alın beslenme çantalarınızı da.
Çok paramız oldu anne bak.
Aferin.
Anam. Şşş. Verin bakayım bende dursun. Düşürürsünüz falan ver.
Al anne sen sakla.
Ne o? Güvenmiyor musunuz babanıza? Sen mi öğretiyorsun bunlara Gül Hanım?
Hadi be. Kavga çıkaracak yer arıyorsun bugün ha. Hadi kızım dikkatli gidin. Kaldırımdan.
Hoşça kal anne.
Güle güle. Hadi iyi dersler.
Hadi kızım güle güle. Ayaklarınızı taşlara falan sürtmeyin sakın ha. Dünyanın parasını verdik o botlara.
Babacığım tak geri tak geri.
Sen de kapat çeneni çarparım ha. Zahmet olmazsa bir çay getir de içelim Gülsüm Hanım.
Baş üstüne.
Hı.
Cafer, ha orada mısın? Bir koşu şunları alıver de gel.
Hiçbir yere gidemem bugün. Kusura bakmayın. Beynim zonkluyor.
Aa, ne oldu başına?
Ne olduysa oldu.
Allah Allah! Ne bu çalım? Sorduk.
Sorma. Listeye çıkacağım.
Eşek gibi alacaksın. Hadi alma bakayım.
Hakaret etme bak hastayız diyoruz sana. Rapor alacağız.
Tamam. Tutturuyorum zaptı şimdi.
Tuttur hadi be.
Sahtekar. Sen görürsün. Verelim de iş mahkemesine gör gününü.
Hakaret etme bak.
Üstüme mi yürüyorsun?
Yürüyorum ne olacak?
Tuttu damarı tuttu. Aksili üstünde bugün. Uzak dur. Doktora göstermek lazım.
Çarparım ha sensin çatlak.
Anneannem tertibimi Almanya'dan kız buldu Ayşe yenge. Adı Elke'ymiş, ne tatlı.
Hayırlı olsun. Öyle biri yok Halis. Anneannen Galip'e şaka yaptı.
Var işte. Hem de böyle böyleymiş göğüsleri.
Al. Yapma öyle şeyler, patlatırım ben seni. Dumkov.
Nein Davut. Dummkopf yok. Sen de rahat dur Halis. Babamla konuşuyoruz.
Söyle kocana ensemi patlatmasın o zaman.
Öyle şaka mı olur Ulviye? Hadi kadın öyle Almanca söyledi. Sen niye anlattın bunlara? İkisi de pusulayı şaşırdı iyice bak.
Böyle yanlış anlayacaklarını düşünemedim Davut. Özür dilerim.
Evlendirmek lazım o çocuğu Ulviye. Er schon ist Heiratsalter.
Du hast recht Davut. Wir müssen ein passendes Mädchen finden.
Halt! Ne konuşuyorsunuz aranızda? Sanki anlamayacağız. Başladılar gene ahlaksız konuşmalara Ayşe yenge. Evlilik mevlilik. Tertibim evlenirse ben de evlenirim. Bana ne?
Elbet sen de evleneceksin yavrum zamanı gelince.
Biraz daha büyü, kemiklerin gelişsin ondan sonra.
Ayşe Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba yenge.
Merhaba.
Amcan da burada, hayırsız.
Hoş geldin Galip. Karnın aç mı? Otur.
Yedim ben yenge. Sağ ol. Ne haber tertip?
İyilik. Ne giyindin öyle mö gibi?
Hakikaten bu ne şıklık yeğenim, anlayalım.
Şey için amca, kızla konuşurken ayıp olmasın diye.
Hangi kızla?
Elke'yle amca. Almanya'daki sözlüm.
He, sözlün mü?
Şakaymış o bir kere salak.
Şaka mı?
Evet. Maalesef öyle biri yok Galip.
Var yenge. İşte telefon numarası. Sen de ara istersen.
Nereden aldın sen bu numarayı Galip?
Tertibim verdi.
Sen nereden buldun?
Buldum işte, bana ne? Anneannemin defterinden.
Tüh! Rezil.
Çok ayıp Halis. Numara Münih'e ait. Evet. Sen aradın mı bunu?
Aradım yenge. Burada Elke diye biri yok dediler.
Peki sen nasıl anladın ne dediklerini?
Türkçe konuştular amca. Orası Sarıyer börekçisiymiş.
Sarıyer börekçisi mi? Münih'te.
Evet Davut. Var öyle yerler Münih'te.
Tövbe. Ne altlar karıştırıyorsun sen öyle Dumkov?
Sık dişini biraz Cemil abi. Geldik geldik tamam.
Bırak bırak, iyiyim ben. Kendim yürürüm. Benim adım Cemil. Oh.
Sen bilirsin.
Bırakma bırakma.
Cemil? Bu ne hal? Nerede buldun onu?
İki sokak ötede yenge. İn de al şunu bir zahmet ya.
Almıyorum. Eve de sokmayacağım. Ne cehennemdeydin bu saate kadar?
Nefes açtım Sevim. 20 kilometre koştum. Acayip formdayım.
Belli oluyor. Ayakta zor duruyorsun.
Avrasya Maratonu'na hazırlanıyorum Sevim. Camları orada da protesto edeceğim. Bırak beni. Yardıma ihtiyacım yok.
Tamam sen bilirsin.
Ah, ah, ah.
Lan.
Hayrola sayın abim, sabah sporu mu?
Koşudan döndüm. 30 kilometre koştum tam.
Maşallah.
Hamlamışım biraz. Yarın 40 kilometre koşacağım.
Helal olsun sana. Bırak koçum. Zorlama kendini hasta hasta.
Yok efendim, ne zorlaması. Şöyle bir tozunu alayım.
Efendim, görüyor musunuz şu alçağın yaptığını?
Hayrola komşu, ne yapmış?
Kasaba gitmesini rica ettim, olmaz dedi. Hastaymış.
Hasta komşum rapor alacak. Kafasını kırmış yandan çarptı vatandaşın.
Hastaysa gitsin yatsın efendim. Yağcılık olsun diye sizin arabayı silmeyi biliyor ama.
Yağcılık yok komşu. Ellerini oynatma.
Çatla domuz.
Pardon efendim. Sinirlendim de. Vallahi adamına göre muamele yapıyor. Kimden yüz buluyorsa.
Adamına göre ne sandın?
Komşu, lafına sözüne dikkat et. Hasta etme vatandaşı sabah sabah. Cafer tamam koçum, bırak.
Baş.
Yürü hadi yürü, başımın belası.
Bırak beni Sevim. Ben kendim giderim.
Yardım ister misin yenge?
Yok yok, ben götürürüm, sağ ol.
Hırpalama beni Sevim.
Bu daha bir şey değil. Ne yapacağımı biliyorum ben sana evde.
Efendim bir şey duyduk, üzüldük. Aslı'yı gözaltına almışlar galiba.
Gözaltı falan yok komşu. Kim uyduruyor bunları?
Vallahi biz de başkalarının yalancısıyız. Anarşik bir olaya karışmış dediler ama.
Dedikodu yapma komşu. Yakışmaz vatandaşa. Ellerini de oynatma.
Özür dilerim efendim. Sefa ile Cafer kaldır bidonları.
Buyurun.
Bırak koçum. Dokunma pisliklere.
Baş üstüne. İyi günler. Aman.
Haydut ne olacak? Sen de ondan yüz buluyorsun değil mi eşek?
Ağzını topla bak, vallahi karışmam, elimde kalırsın ha. Zaten beyin sarsıntısı geçiriyorum.
Cafer Bey, söyler misiniz Cenap Beylere o satılık ilanını arabadan kaldırsınlar?
Niye kaldırıyorlar efendim, ne diyorsunuz siz?
Satıldı deyin soranlara. Biz alıyoruz.
Biz mi alıyoruz? Allah Allah! Nereden çıktı şimdi? Kaldırma sakın! Hiç niyetim yok o döküntüyü almaya.
Siz karışmayın efendim, ben alıyorum.
Anam.